Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Kondisyon yayınlarının sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik ölçme yirmi sorularına. Ölçme yirmi soruları da düşünsel beceri gerektiren, yani tam da yazılıda karşımıza çıkabilecek tarzda soruları barındıran bir kısım gençler. Kitabın linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan kitaba ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlıyorum. Bir biyoloji öğretmeni derste sınıftaki öğrencilerini iki gruba ayırarak gerektirdiği malzemelerin hepsini kullanmak koşuluyla D N A ve R N A modeli hazırlamalarını istemiştir diyor. Birinci grup D N A modeli, ikinci grup R N A modeli hazırlamayı seçtikten sonra öğretmen gruplara şu ipuçlarını vermiştir diyor. Boncuklar bazları, mavi raptiyeler fosfatı temsil etmektedir. Mor boncuğu sadece ikinci grup kullanacak, siyah boncuğu ise sadece birinci grup kullanacaktır diyor. O zaman biz bildiğimiz bilgileri bir kenara not alalım. Şimdi bizim neyimiz varmış? Birinci grubumuz varmış. Birinci grup ne hazırlayacakmış? D N A molekülünü hazırlayacakmış. İkinci grup dediğimiz grup ise R N A molekülü hazırlamayı seçmiş. Şimdi bizim ataşlarımız da tabii ki fosfat molekülünü gösterdiğine göre raptiyelerimiz. Bu raptiyeler baktığımız zaman yüz seksen tane oluyor. Fosfat olduğuna göre de tabii ki iki tarafta da kullanılacaktır. Bu bilgi bize lazım. Boncuklar da bazları temsil ettiğine göre ataşlar tabii ki deoksiriboz ve riboz dediğimiz kısım olacak ama hangisinin hangisi olacağını şimdilik bilmiyoruz. Mor boncuğu sadece ikinci grup kullanacağına göre sadece R N A'da bulunan kısım olması gerekiyor. Sadece R N A'da bulunan da urasil olacağına göre o zaman morun yanına urasildir yazalım. Siyah boncuğu da sadece birinci grup kullanacağına göre siyahın da kim olması lazım? Timin olması gerekiyor. Birinci grubun hazırladığı D N A modelinde kaç nükleotit bulunur? Şimdi D N A modelini dikkate aldığımız zaman adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin geldiğini unutmayacağız. Yani adeninle timinin sayısı eşit olmak zorunda olacak gençler. E biz timinlerin tamamını kullandığımızı hesap edecek olursak mesela desek ki kırk tane timini var. Oradan uydursak kırkın karşılığı da adenin olsa hangisi olabilir? Kırmızı boncuklar olabilir. Mesela kırk tane de adeninin gelmesi gerekiyor. Sonra baktığımız zaman kırk kırk seksen etti. Bizim geri kalanlarımızda ne olabilecekti gençler? Kalanlar olabilecekti. Mesela yirmi beşe yirmi beş şeklinde düşünebilirdik. Ama bu rakamlar tutacak mı? Bakmamız gerekiyor.
Baktığım zaman azotlu organik bazlar kırk kırk seksen buradan kullansam, elli de buradan kullansam yüz otuz civarında bir baz kullanmış oluyorum. Ama baz sayısının ne olduğunu unutmamalıyım. Deoksiriboz sayısına ve fosfat sayısına eşit olması gerektiğini unutmamalıyım. Gençler, baktığımda altmış tane turuncu ataşım var. yüz yirmi tane de sarı ataşım var. Yani bunlar şekerleri temsil ettiğine göre en fazla oranda düşünecek olursam bile maksimum D N A'yı kaç nükleotitlik sentezleyebilirim? yüz yirmi nükleotitlik sentezleyebilirim. Bizim burada kısıtlayıcı faktörümüz ne olur? Deoksiriboz şekeri olur. Yani sarı ataşlara da deoksiriboz şekerleridir diyebiliriz. O zaman turuncu ataşlarımız da hangi şeker olacaktır? Riboz şekeri olacaktır. Bakalım B'de ne diyor? Modelde yer alan malzemelerden hangilerini kesin olarak belirleyebiliriz? Belirleyebildiklerinizi yazın diyor. Şimdi baktığımız zaman timinin zaten soruda da sadece birinci grupta kullanıldığını biliyoruz. Yani timinin hangi boncuk olduğunu söyleyebiliriz? Siyah boncuklar olduğunu söyleyebiliriz. Sonra mor boncuklar da sadece ikinci grupta olduğuna göre onun da tabii ki urasil olduğunu söyleyebiliriz. O zaman oraya da mor boncuk şeklinde yazmış olayım. Timinin karşısına adenin geleceği için adeninin de tutması açısından kim olduğundan bahsedebiliriz. Kırmızı boncuklarda tabii ki adenin olacak. Kalanlar guanin veya sitozindir gençler ama hangisi hangisidir bilemiyoruz. Sonra baktığımızda sarı ataşların ne olduğunu bulduk. Bizim deoksiriboz şekerimiz olduğunu bulduk. Onu da hemen not almış olayım. Sonra bizim bir deneyimiz vardı. Turuncu ataşlarımız vardı. Turuncu ataşlar da tabii ki riboz şekeri dediğimiz şekerimiz olacak gençler. Zaten bize neyi vermişti? Raptiyelerin de fosfat olduğunu söylemişti. Geliyorum C'ye. İkinci grubun hazırladığı R N A modelinde kaç nükleotit bulunur diyor. Şimdi şöyle bir hesap yapabiliriz. Birincisi senin kaç tane fosfatın var? yüz seksen tane fosfatın var. Bu fosfat hem D N A'da kullanılmalı hem de R N A'da kullanılmalı. E, D N A'da zaten yüz yirmi tanesini kullandığına göre kalan altmış tanesini de R N A sentezlerken kullanabilirsin. O zaman altmış nükleotitlik bir R N A sentezleyebiliriz. Neden? Bizim şeker sayımız da yeterli, fosfat sayımız da yeterli, azotlu organik baz sayımız da altmışa kadar yeterli geliyor gençler. Buradan da bakıyorum ikinci sorumuza.
İnsanlar fiziksel aktivitede bulunurken, otururken, düşünürken, konuşurken, müzik dinlerken, hatta uyurken bile enerji üretir ve tüketir. Enerji, ısı, ışık, elektrik, ses, hareket, kimyasal ve nükleer enerji gibi şekillerde bulunabilir diyor. Enerjinin yok olmadığı, bir formdan başka bir forma dönüştüğü de bilgi olarak bize verilmiş. A'ya bakalım. Birçok enerji çeşidi olmasına karşın hücre içerisinde kullanılan enerji çeşidinin adını yazınız diyor. Canlılarda kullanılabilir enerji formuna ne diyorduk gençler? A T P ismini veriyorduk. Solunum tepkimeleri sonucunda tüm canlı hücrelerde A T P sentezlenecekti. Metabolik aktivitelerde de bu A T P molekülü kullanılmış olacaktı. B'ye bakalım. Bir bitki hücresi besin üretme sürecinde hangi enerji dönüşümlerini gerçekleştirebilmektedir diyor. Şimdi bitkileri düşündüğümüz zaman fotosentez tepkimelerini gerçekleştirerek besin üretecekler. Bu fotosentez tepkimeleri sırasında da tabii ki ışık enerjisini yani güneş enerjisini kullanacaklar. Işık enerjisini, güneş enerjisini ne yapacaklar? Tepkimeler içerisinde A T P'ye dönüştürecekler. A T P'yi kullanarak da besin sentezledikleri zaman besinin yapısındaki kimyasal bağ enerjisi oluşmuş olacak gençler. Kimyasal bağ enerjisi besinin yapısındaki enerjidir dedik ya. Mesela ben de o besini tükettiğim zaman solunum tepkimelerine katarak tabii ki o besinden kendi hücrelerimde kullanılacak A T P molekülünü de sentezlemiş oluyorum. Buradan devam ediyorum. Hangi sorumuza geldik? Üçüncü sorumuza geldik. Eşit sayıda nükleotit içeren X, Y, Z canlılarında adenin nükleotitlerinin guanin nükleotitlerine oranını gösteren bir grafik aşağıda verilmiştir diyor. Sonra bizden ne istenmiş? X ve Z canlılarındaki adenin guanin oranlarını inceleyerek hangisindeki guanin sayısının daha fazla olduğu söylenebilir diyor. Tabii ki şimdi graf-, grafiklere bakmamız gerekiyor. X grafiğine baktığımız zaman adenin bölü guanin oranının bir buçuk olduğunu görüyoruz. Yani ne gibi bir orandan bahsederiz? üç bölü iki gibi bir orandan bahsedebiliriz. Biz bunu rakamsal olarak düşünecek olursak hesap yapmamız da kolay olsun. Mesela X canlısında şöyle diyebilir miyiz? Bunu da iki katlarıyla alıp onla çarpmış olalım. Mesela X canlısında altmış tane adenin varsa kaç tane guaninin olması gerekiyor? kırk tane guaninin olması gerekiyor. Aynı şey Y canlısı için de geçerli midir? Tabii ki eşit sayıda nükleotit içerdiklerine göre mesela altmış tane adenini vardır.
kırk tane de guanini vardır diyebiliriz. Z canlısı da eşit miktarda bulunduracağına göre nükleotit sayısı aynıymış. Adenin bölü guanin oranında bir çıktığına göre demek ki adeninle guanin sayısı birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi X canlısında altmış tane adenin varsa altmış tane timin, kırk tane guanin varsa kırk tane de sitozin yok mudur? Vardır. altmış altmış yüz yirmi kırk kırk seksen, yani X canlısında mesela iki yüz tane nükleotit olduğunu söyleyebiliriz. Y canlısında da aynı mantıkla iki yüz nükleotit olduğunu söyleyebiliriz. Z canlısında da aynı mantıkla düşünürsek iki yüz tane nükleotiti varsa adenin bölü guanin oranı da birbirine eşitse elli tane adenini vardır hocam, elli tane timini vardır, elli tane guanini, elli tane de sitozini vardır diyebilirsiniz. Mesela rakamı uydurduk. Siz başka bir rakam üstünden de tabii ki bu hesabı yapabilirdiniz. X ve Z canlılarında adenin bölü guanin oranlarını inceleyerek hangisindeki guanin sayısının fazla olduğunu söyleyebilirsiniz diyor. Şimdi baktığımız zaman X ve Z canlısını kendi içinde kıyas yaptığımız zaman rakamlarla da bulduk. Oranlarla da bulabilirdik tabii ki. İkisinin arasında hangisinde daha fazla guanin olduğunu söyleyebiliriz. Z canlısında elli hesabından giderken X canlısında kırk olduğunu söyledik. Guanin sayısının fazla olması D N A molekülünün yüksek sıcaklığa dayanıklılığını arttırır. Nedenini söyleyiniz diyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Eşit miktarda nükleotite sahipler ya. Mesela size rakamlar üstünden bu konuyu anlatayım. X canlısı için ne dedim? altmış tane adenini, altmış tane timini, kırk tane guanini, kırk tane sitozini vardır dedim. E bu canlıdaki zayıf hidrojen bağlarını hesaplayacak olursak adeninle timinin arasında ikili bağ kurulduğu için yüz yirmi tane ikili hidrojen bağı olacak. Guaninle sitozinin arasında da üçlü hidrojen bağı olduğu için kırk çarpı üçten yüz yirmi tane yine üçlü hidrojen bağı olacak. Yani X canlısına baktığımız zaman iki yüz kırk tane D N A'sı hidrojen bağı ile birbirine bağlanacak. Bir de Z'ye bakalım, yine hesap yapalım sizinle birlikte. elli adenine elli timini olduğuna göre arada da ikili bağ bulunduğuna göre yüz tane ikili hidrojen bağı var. elli guanin elli sitozin arasında da üçlü bağ bulunacağına göre yüz elli tane de üçlü bağı var. Yani Z canlısında daha fazla zayıf hidrojen bağı bulunuyor. Guaninle sitozinin arasında üçlü hidrojen bağı olduğu için aynı sayıda nükleotite sahiplerse guanin sitozin oranı fazla olan da daha fazla bağ kurulur. Sıcaklığa da daha fazla dayanıklı olur gençler. Yani üçlü bağ olmasından kaynaklanıyor diyeyim. Rakamlarla da durumu ispat etmiş olduk.
C'ye bakıyorum. Sadece adenin bölü guanin oranı bilinen bir D N A molekülünde aşağıda istenilen bilgilerin hangilerine ulaşılıp hangilerine ulaşılamayacağını açıklayınız diyor. Şimdi biz yukarıda adenin bölü guanin oranının bir buçuk olduğunu X'te veya işte Z'de bir olduğunu söyledik mi? Söyledik. Peki biz buradan bir hesap yaparken kırk diyelim altmış diyelim diyerek rakamları biz uydurmadık mı? Evet. Ben nereden bileyim gerçekte kaç? Belki altmışa kırk değil de yüz yirmiye seksen, belki de otuza yirmi. Bilemiyoruz gençler. Yani toplam nükleotit sayısını bilemiyorum. Toplam nükleotit sayısını bilemediğim için toplam şeker sayısını da bilemem. Çünkü nükleotit sayısı şeker sayısına, o da fosfat sayısına eşittir. Adenin bölü guanin, pardon, adenin artı guanin bölü timin artı sitozin oranını bilebiliriz. Neden? Bir kere adenin timine, guanin sitozine eşit çıkmayacak mı? Zaten bunun kafadan bir olması gerekmiyor mu? Rakam bilmeden de ben bunun bir olduğunu biliyorum gençler. Zayıf hidrojen bağı sayısı. Yine üstteki sorularda, seçeneklerde zayıf hidrojen bağları hesapladım ama bunu varsaydığımız rakamlar üstünden, yani tahmini rakamlar üzerinden hesaplayarak gösterdik. Toplam nükleotit sayısını bilmiyorum ki zayıf hidrojen bağı sayısını hesaplayabileyim. Adenin bölü guanin oranını biliyorsam adenin sayısı timine, guanin sitozine eşit olduğuna göre tabii ki timin bölü sitozin oranı da birebir aynı çıkacaktır gençler. O yüzden dördü de hesaplayabilmem mümkün. Geldim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki tüplerin içerisine D N A, R N A, A T P molekülleri konulduktan sonra bu tüplere içindeki molekülleri hidroliz edebilecek sindirim enzimleri ilave edilmiş. Daha sonra tüplerin içinde hangi moleküllerin olduğu kısım etiket ile kapatılmış, şu ipuçları da verilmiştir diyor. Sadece birinci deney tüpünde urasil bazı bulunmaktadır. Urasil neyde bulunacaktı gençler? R N A'nın yapısında. Hatta onları da hatırlamış olalım. Şimdi D N A'nın yapısına baktığımız zaman azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve fosfattan meydana gelecek. D N A'nın azotlu organik bazları adenin, timin, guanin ve sitozin olabilir. Şekeri de mutlaka deoksiriboz olacaktı. Fosfat grubu zaten ortak. R N A molekülüne bakacak olursak yine azotlu organik bazlar, beş karbonlu şeker ve fosfat grubundan meydana gelecek. Adeninin karşısına bunda karşı diye bir şey söyleyebiliyor muyuz? Hayır, tek bir zincirden meydana geliyor. Ama bunda timin yok, urasil vardı gençler. Guanin ve sitozin bulunacak. Şekeri de mutlaka riboz olacak. Fosfat grubu da ortak. Şuraya da A T P'nin şeklini vereyim. A T P de azotlu organik baz bulunduracak ama mutlaka adenin olacak. beş karbonlu şeker bulunduracak, mutlaka riboz olacak. Buna bağlı da üç tane fosfat bulunduracaktı gençler.
O zaman A T P ve R N A'da ortak olarak riboz şekeri bulunur diyeceğiz. Adenin nükleotidi de D N A'da, R N A'da, A T P'de ortaktır diyeceğiz. Deney tüpleriyle ilgili ipuçlarından yürüyecek olursak, birinci ve ikinci deney tüplerinde riboz şekeri varmış. Üçüncü deney tüpünde deoksiriboz şekeri varmış. O zaman üçüncü deney tüpünün kafadan kim olduğunu anladık. D N A olduğunu anladık. Sadece birinci deney tüpünde urasil bazı çıktığına göre, urasil de sadece R N A'da bulunduğuna göre birinci deney tüpü R N A olacak. İkinci deney tüpüne kim kaldı? A T P molekülü kalmış oldu. O zaman X ile belirtilen tüpümüz R N A'dır diye şuraya yazayım. Y ile belirtilen A T P içeriyor. Z ile belirtilen de D N A molekülünü içermiş olacak. Hangi deney tüplerinde adenin bazı bulunur? Adenin bazı D N A'da da var, R N A'da da var, A T P'de de var. Yani hepsinde bulunur diyebiliriz. Hangi deney tüplerinde hidroliz sonucu fosfodiester bağı koparılır? Fosfodiester bağı zincirleri bir arada tutan bağdır. Zincirli yapıya sahip olan da D N A ve R N A olduğuna göre D N A ve R N A'nın olduğu tüpleri işaretlememiz gerekiyor. Onlar da bir ve üç olacak gençler. Böylelikle ölçme yirmi sorularının da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.